Arkadaşlar merhaba, bugün Brawl Stars oynuyorum. Gördüğünüz gibi şu anda Bull'un kupası 1000. Bu videonun sonunda kendisini 1100 kupaya ulaştırmaya çalışıyorum. Çok iddialı bir şey söyleyeceğim. Bence oyun tarihinin en iyi kostümü Minator Bull arkadaşlar. Hem lobideki duruşu hem de oyun alanındaki hal ve hareketleri çok karizmatik ve çok iyi hissettiriyor insana. Minator Bull için de bu videoya şöyle güzel bir beğeni hedefi bırakmak istiyorum. Önceki videolarımızda bıraktığımız beğeni hedeflerinin tamamına başarılı bir şekilde ulaştık. Bu sefer çıtayı birazcık daha yükselteceğim. Bu videoda sizlerden 750 beğeni bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden beğeni atan bütün arkadaşlara da kocaman kalp bırakıyorum buraya. Ve yorumlarda da gene yorumlara kalp bırakacağım. Dükkanın en sağ tarafında içerik üreticisine destek kısmına oyun gemisi yazarak da bana destekte bulunabilirsiniz. Bütün Supercell oyunları için de geçerli. Oynayacağımız harita ada işgali. Bu harita Barzo karakterleri çok seviyor. Biz de burada Barzo'ların kralını kasacağız. İlk maçımızın da startını verdik. En birinci taktik arkadaşlar, lobideki oyunculara direktman bakmanız gerekir, karakterlere. Shelly'ler ve Edgar'lar vardı. Shelly'ler tehlikeli. Ultisi olan bir Shelly varsa bizi bitirebilir. Kardeşim seni bayıltabilir miyim diyecektim. Bayılttım. Gadget kullanmadı çocuk. Kullanamadı daha doğrusu. İkinci taktik. Mermileri çok hızlı çıkartın. Arkadaşlar çok seri bir şekilde ateş etmeye çalışın. Şunları alacağım. Abi 5 enerjiyle başladık. Çok güzel. Önceki videoda hep sağ alt tarafta takılmıştık. Yine bu videoda da aynı şeyi yaparız. Çünkü taktik tutmuştu. Tamam, sağ alta doğru gidebiliriz. Ulan Edgar bayılmasaydı var ya, içeride yakalasaydım indirirdim bu arada Edgar'ı ha. Burası bizim bölgemiz. Burayı kimseye almayacağız. Oy Shelly, eğer ultisi olsaydı var ya, yalama ederdi beni. Farkındaysanız o bir tane mermi attı, ben iki tane mermi attım. Yani seri ateş etmenin burada hayati önemi var. Bunu peşin peşin size söyleyeyim. Eliniz hep butonlu olsun. Kaldı 3 kişi arkadaşlar. Burayı kimseye almayacağım. Bak. Gel böyle. Ay. Bayıldım mı? Yok, bayılmadım abi. Kimse gelmedi bu arada. Tamam, sıfır enerjisi var bu çocuğun. Sıkıntı yok. Oğlum ne vuruyorsun lan öyle sıfır enerjiyle? Seni yalama edeceğim. Tamam, bitti o iş. Aha bak çocuk aşağı gidiyor. Kedi var.
Meg. Kardeşim. Senin için bu dava kapanmıştır. Şansını denedim ve tutmadı. Tamam. İlk elden birincilik arkadaşlar. Güzel. Sonraki maça da bağlandık. Shelly, Shelly, Bull, Bas. Bas. 2 Bas, 2 Shelly var arkadaşlar. Bir tane de Bull var. Edgar'ları saymıyorum. Benim için en önemlisi zaten Shelly arkadaşlar bu arada. Gerçi Buzz da indirebilir beni ama birazcık zor. Acele etmeyin. Haldır huldur. Kutu almaya, adam öldürmeye meraklı gibi davranmayın. Abi yukarı değil, sağ tarafa gideceğim. Kendi bildiğim taktikten, kendi bildiğim bölgeden ayrılmayacağım. Bak burada bir fight var. Oy, 3 attım. Bir dakika, ultimi saklayacağım ona. Gene bölgemizdeyiz. Gene yerimizdeyiz. Abi o çocuk beni gördü bak bu arada, diğeri. Bu çocuğu indirelim ya. Sen bir bayıl. Tamam lan, adamsınız lan. Tamam tamam. Alın alın, siz alın o enerjiyi. Diğeri içeride. Diğeri içeride. Diğeri içeride. İçeride içeride. <laughs> Ya adamlar beni orta yaptılar bu arada ya. Hiç hesapta yoktu. Gitmiş mi oradan o çocuk? Gider tabii ki oğlum, adamın gadget'ı vardı. Tamam tamam. <laughs> Ya bu. <laughs> Oğlum hiç beklemiyordum ha. Diğeri zaten arkadaşlar bas. Biliyorsunuz, gördünüz. Öyle yok. Ortilerime dokunursan bayıltırım. Tertemiz. Şimdi ne olacak? Abi bende 7 tane var. Bence siz kendi aranızda fightlaşın ya. Abi siz fightlaşın bence. Ben dokunmayayım size. Kendi bildiğinizce oynayın. Oy, uçan uçana. Helal olsun. Bravo, tebrikler. Güzel. Bu da win. Daryl'la Bull'un ismine bakayım dedim de arkadaşlar 1461 kupada bir arkadaş Janet'la birlikte bu haritada girmiş oyuna. Allah Allah, çok ilginç. Sonraki maça da bağlandık. 1, 2, 3, 4 tane Shelly var. Abi çok tehlikeli bir lobi. Direkt içeri gireceğim. Maymun mu lan bu? He. Oy. Çocuk ulti atabilirdi bu arada, biliyor musun? 3 atmamam lazım. 2 atmam lazım bu arada Shelly'lere.
Abi bir dakika. Onlar zaten fight'tan çıktılar. Şu enerjileri hemen almak istiyorum. Bak bana geliyor çocuk. Tamam gel. Abi niye 3 atıyorum ben bunları? 2 atmam lazım. Çok büyük risk bu arada. Cidden çok büyük risk. Şu kutuyu almayacağım. Bekleteceğim arkadaşlar. Abi o kutuyu alırsam bayıltabilirler beni. Ya Shelly var çünkü sol tarafta, bir anda gelip beni orada sıkıştırıp ulti atabilir. Bir tane enerji aşkına da bayılmak istemiyorum. Zaten 5 tane enerjim var. Gayet iyi durumdayım. 4 oyuncu kalmış. Bölge temiz. Arkadaşlar buraya gelen giden yok. Gayet iyi durumdayız. Zaten birçok Shelly gitti. Belki 2 tane Shelly kalmıştır. Maymun %100 yaşıyor. Takip edemedim kill listesini. Tamam, Lily de yaşıyor. Abi kedi bak sıkıntı işte. Aynen öyle gel. Aynen dümdüz gel kardeşim. Hiç sağa sola bükme. Direksiyonunu kırma hiç. Abi Shelly bizi indirebilir. 8 enerji hiç aldanmayın. Ha burada. Süper. Değmedi bana. Lan Shelly vursana şuna. Abi dur, solda kalacağım. Gene dener mener burayı. Öyle gelme ama. <laughs> Öyle gelme. Çocuk ne uyuz olmuştur var ya. O kadar da denedim der buraya. Oynayın lan hadi. Eğlendirin bizi. Oynayın oğlum. Lily. Bak ultiyi atmıyor, görüyor musun Lily? Oğlum oyna oyna. Bak bak Lily'ye bak. Lily. Ultiyi at, bana atmayı planlıyorsun. Fark ediyorum yani bunu. Keko mu zannettin beni? Sonraki maça da bağlandık. Abi çok güzel. Çok güzel lobi attı ve beni dışarıda attı bu arada. Hemen içeri girmem lazım tekrardan. Lobi çok iyi. Sal onu. İki tarafımda da baz var. Muhtemelen ikisi de beni görüyordur şu anda. Şuradaki enerjileri %100 aldı ya. Ben bedavaya bakıyorum oraya. Bir tane bull var.
Abi o Bull karşıma çıkmazsa sevinirim ya. İçeri girsin ama 9 oyuncu var. Sadece Frank'i indirdi. Bunlar orti mi olmuşlar? Aynen bunlar orti olmuşlar. Tamam, Bazı indirdi. Abi Bull hala hayatta. Lan Bull'u indirin, Bull'u. Abi Bull'a denk gelirsek hızlı olan kazanır. Bull da yatıyor. Arkadaşlar Bull da bir köşeyi tutmuş. O köşede bekliyor bence. Aynı benim yaptığım stratejiyi uyguluyor. Kendi bölgesinden ayrılmadı. Muhtemelen sol üstü arkadaşlar o da. Aceleye gerek yok. Çalının sağ alt tarafın, hatta direkt alt tarafın hakimi biziz. Gayet iyi durumdayız. Lan Bull'la orti de olabiliriz ortaya girdikten sonra, biliyor musun aslında? Yani 1 ve 2. de alsak bize kafi. Hatta 3. bile olsak gene okey yani benim için. İlla full win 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 diye gidecek bir diye bir kanun yok biliyorsunuz zaten. Primo. Abi öyle gelme ama ha. Şş. Öyle gelirsen bayılırsın. Tamam, Bull yukarıda. Tahminlerimiz doğru. Yukarıda çıktı. Abi Bull oraya girdi ya. Çık oradan. Abi Bull'a dokunmayacağım. Oğlum ama arkadaşlar ne yaptınız <laughs> siz oğlum? Ortayı salıp gittiler bana. İnanılmaz. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. 3 tane Shelly, 2 tane de Buzz mı vardı? Bibi vesaire falan böyle onları çalıda yakalarsam zaten indiririm direkt, hiç affetmem. Yani minimum 3 tane enerjim olursa da gayet güzel. 4. de olursa da hayır demem. Abi kedi vermedi ona enerjileri ha. Gel lan içeri kedi. Gel gel içeri gel. İçerisi güvenli. Geliyor vallahi. Bayıldın kardeş. Lan ne var ya uyuzul. Tamam lan. Oğlum tamam lan, sakin ol lan. Tamam lan. Bu arada kreatör simgesini kullanıyorum ya arkadaşlar. İşte onun da bu tip etkileri oluyor. Bazen de fokuslanıyorlar, indiriyorlar. Abi bunların hepsi teaming olmuş. Benim dışarı çıkmam lazım. Abi ben çıkıyorum ya. Teaming olacağım bunlarla. Çünkü lobi teaming lobisi.
Oğlum. Ona dokunma. Ona dokunma, bayıltırım seni bak. Adamsın lan Shelly. Helal olsun lan. Al enerjiler senin olsun. Abi bir tane adam yok piyasada şu anda. Bak o Primo bazı indirecek gibi sanki ha. Bu bazı satmayacağım. Bu baz beni ortaya aldı. Team'e aldı. Heh, burada burada. Gelin gelin burada. <laughs> Burada burada. Çocuğu buldum. Vurun vurun vurun. Gariban bibimi be. Bak Primo enerji alacak mı? Aldı. Tamam, benim 5 tanem var. Bu çocuğu satmayacağım bu arada. Sen bir bayıl. Ay çocuk beni indiriyordu bu arada. Şaka yaptım lan. Önce sen bayılacaksın. O çocuk beni çünkü araya aldı bu arada. Kurtardı beni bildiğin. Sonraki maça da bağlandık. 1, 2, 3, 4, 4 tane, 5 tane Shelly var. Oha oğlum. Lan gerçi Shelly'ler iyi bu arada ya. Kötü değiller biliyor musunuz? Ben böyle sayıyorum ama. Seni yakalar mıyım lan? Yakalayamam. O çocuk gitti ya. Yo. Oğlum adamsınız lan siz. Demek ben daha önce vursaymışım beni pusuya düşüreceklermiş. Shelly'ler iyi. Shelly'lere direkt 2 atabiliyorum. Ama durman lazım. Onu da alacağım ki. Tamam. Oy yanımdan kim geçti benim? Shelly mi geçti? Yakalayın lan birbirinizi. Ben bu arada Shelly'e tek atabilirim gibi geliyor bana arkadaşlar. Ulti ile beni indiremez. Çünkü 6 enerjim var. Ortada gene teaming yapıyorlardı. Bak işte o kreatör simgesi var ya arkadaşlar. Bazen benim push yememe sebep oluyor. Bazen de böyle ortalık sen bayıl. Sen de bayıl. Bazen de beni ortalık yapmaya davet ediyorlar işte. Yani birazcık o kreatör simgesinin hype'ı var. Tamam tamam orta gel.
Abi Meg niye bana sıkıyorsun oğlum? Tamam 9 tane enerjimiz var da. Adam indirdik yani. Yatmadık senin gibi. Çık oradan. Abi bu çocuğu kendimize düşman edindirdik ya. Alır mıyız? Abi ultisi de var ki. Lan bir tanesi değmedi. O şeyle bize kafayı taktı. Tamam lan sal beni oğlum. Oğlum olmuyor işte, sal. Abi ben de o çocuğa kafayı taktım bu arada. Lan Shelly. Lan Shelly. Hırslandı çocuk bana ya. Ben de onu hırslandım gerçi. Ama o çocuk birinciliği aldı. Helal. Sonraki maça da bağlandık. 3 Shelly, 2 Bull var. Bunlar tehlike.
Winning!
Bir Shelly gitti. Abi Bull çıkmasın da karşıma. Çünkü Bull'da %50 şansım oluyor. Mermiyi hızlı atan kazanıyor Bull. Abi hiç riske atmam. Hiç riske atmam. O çocuk orada ya büyük bir ihtimal. Hala duruyor. Burada olma ihtimalim var mı lan? Yok. Orta olak gel.
Fantastico!
Olmuyor. Tamam enerji. Ay neler diyorsun? Oğlum bayıldım zannettim. O çocuk beni nasıl indiremedi? Vallahi bayıldım zannettim bu arada. Bull'un bir tanesi yukarıda, diğerini göremedim. Ortada da Shelly var. Hem hiperimle ultiyi almış. Abi tam da benim tarafımda bu arada ya. Şöyle şurada birazcık bekleyeceğim. Shelly sıkma buraya Shelly. Görme beni burada. Daha 5 oyuncu var. Abi o Bull'la orta olmayın. O Bull bu Bull muydu? Yok bu değildi değil mi? Abi bu değildi ya. O yukarıda sağ üsttekiydi. Abi ben bu çocukla orta olurum bu arada. Adamsın lan Shelly. Kediyi indirdi. Orta olak bul. Abi şu yukarıdaki altılık bul bizim düşmanımız işte.
Oğlum. Satın lan bunu. Satın bunu, satın bunu. Ya Shelly ya. Güzel, iyiydi. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Çok güzel lobi bu arada. Aşırı güzel bir lobi. Bir tane bull var. Onun haricinde iyiyiz. Orta yok. Orta yok. Çocuk içi... Oğlum yılın fake'ini <laughs> attı çocuğa. Çocuk keko gibi sıktı bu arada. Aşağıda Shelly var. Shelly ile Bull var. Abi gideceğim oraya tekrardan ya. Tamam çıkmışlar bunlar. Aa burayı kırmışlar. Shelly burada mevzu çıkartmış. Bak bu çocuğu indirebiliriz ha. Oğlum bunun bir vasfı yok ya. Buna vurun ya. Vurun oğlum ona, vurun vurun. Aynen öyle. Eyvah eyvah. Başımıza bela aldık arkadaşlar. Sen gel hele. Sen... Abi onlar teaming oldular. O baz var ya hala arkamda bu arada arkadaşlar. Çok büyük ihtimalle. Ateşin sönmüştür bu arada. Yani rahatlamışsındır. Bir sıcak basmıştı sana. O serinlettim yani seni büyük ihtimal bas. Şimdi lobide böyle püfür püfür oturursun. Yani Oli'yi niye tutarsınız ki aranızda? Oli'nin bir vasfı yok birader. Yani orta olunabilecek bir durumda değil yani. Çocuk bir ulti bir gadget atsa bitti gitti yani. Hepimizi böyle alır götürür yani ipe. Ne gerek var onu tutmaya? Değil mi? Orta olurken bile mantıklı orta olmak lazım. İşine yarayacak adamla orta olursun ya. Yaramayacak adamla niye orta olursun ki? Kaybol lan sen. Tamam, iki tane Lily var arkadaşlar. Gayet iyi durumdayız. Bir de El Primo var. Oğlum sana git lan buradan dedim. Vur abi. Aynen öyle. Lan dur lan dur lan. Abi o çocuk da bayıldı bu arada. Aha ikinci olmuşum, süper. Sonraki maça da bağlandık. İki tane bull, üç tane Shelly. Jorde babalar da tehlikeli bu arada. Ha bunu ben alayım ya. Shelly.
Adamsın lan Baz. Ulan çocuk beni kurtardı bu arada ha. Ama indiremezdi zaten. Kaçabilirdim sanki. Ama o Baz yukarıda. Beni kurtarmış olman senin bayıltmamı engellemez. Allah cezanı vermesin senin be. <laughs> Ya var ya, korku filmi gibi yemin ediyorum. Oğlum ultinin dolduğunda mı fark etmedin? Abi bölgemizdeyiz. Bu bölgede korumaya devam edeceğiz. 4 oyuncu kaldı. Gazın daralmasını bekleyeceğim. Gelen olursa yatırırım. Ki büyük bir ihtimal o 4'ü de içeride arkadaşlar. O içerideki duvarların arkasında bir yerlerde duruyorlar şu anda. Bana bu emojiyi soruyorsunuz da bana bu emojinin nereden geldiğini vallahi hatırlamıyorum. Ama çok güzel emoji. Çok hoşuma gidiyor şu anda. O yüzden hep bunu kullanıyorum. Şunları da kullanabiliriz de işte hiç. Ne bileyim, elim ona hep alışmış. Hep ona gidiyor çünkü. Çok da güzel emoji. Abi o bas. Beni kurtaran baz da. Abi duygusallığa yer yok. Bayıltırım yakaladım mı? Çocuğu bayılttılar zaten. Şimdi kim kimi indirecek? Fightlaşın bence aranızda. Tamam, onu dışladık. Kenji kardeşim benim be. Seni dışladık. Jorde Baba ile birlikte ilk mermi Jorde attı. Bayılırsın. Hiç yeltenme. Sonraki maça da bağlandık. 1, 2, 3 Shelly, 1 Bull. Jorde Baba ve Bull'la bazılar çok var zaten burada da. Jorde Baba da görmeye başladık. Cordelius ortada en son alanda çok güzel. Tamam gel sen içeri, gel Shelly, gel gel. Çocuk diğer yöne gitti ya. Aynen öyle. Gel böyle. Abi ne uyuz olmuştur var ya. Aşırı sinir bozucu bir davranışta bulundum bu arada. Çünkü düşman edindim yani o çocukla. O işi bitirmem lazımdı. Tamam, bölgemizdeyiz. Böyle birazcık sola doğru gideceğim.
Abi bunlar ortada teaming oluyorlar gene. Lan nasıl iki yemezsin benden be. Aşağı gitmiş. İki yemesi lazımdı. 2-7 de bayılmadı çocuk.
The show must go on.
Abi bunlar sağlam teaming olmuşlar. Bu arada da El Primo ile maymun arasında bir hır çıkmış. Vurabilirsiniz ona. Shelly bana mı oynayacaksın? Abi 8 oyuncu var. Arkadaşlar çık oradan.
Ain't no monkeying around over here.
Shelly bayılttı. El Primo inat etti, bayılttı çocuğu ya. Shelly Shelly'yi bayılttı. Çok iyi. Oh maymun Shelly'yi bayılttı. Oh Jorde Lili'yi bayılttı. Gel ortaya olak lan. Adamsın tamam. Ortayız. İnşallah satmazsın bul. Birinci ve ikinciliği alabiliriz. Ama maymuna baksana ya. Vallahi onların ikisini de maymun etti ha. Uç buraya gel. Abi gidiyor bak. Vallahi gidiyor üzerlerine çocuğun. Aha. <laughs> Maymuna bak be. Güzel güzel. Abi bak bul. Satma. Onlar taktik yapıyorlar şu anda Cordelius'la. Aynen bunlar taktik yapıyorlar. Kanka satma. Bak bunların ikisini indirelim biz. Adamsın lan. Gelin hele. Sen de bayıl. Çok güzel. Adamsın bul. Helal olsun. Bu maçı da kazanırsak 1100 kupa üstüne çıkmayı başaracağız. Shelly, Shelly, Bull. Bir tane Bull, iki tane Shelly gördüm. Dışarıdan başlattı. Gene içeri gireceğiz. Başı boş Bull. O kostüm de çok güzel bu arada. Bir dakika. Şu aşağıdaki fight'a bir bakayım ben. Ay. Lan keşke ultiyi atsaydım o çocuğa ya. Aha. İkinci şans. Oy çok yakındı. Ulan az kalsın bayılıyordum bu arada. O çocuk ikinci şansı aldı ama yine enerji açlığına bayıldı o çocuk ya. Tam kendi bölgeme gideceğim. Vallahi çok riskli bir hamle yaptım. Hiç gerek yoktu böyle bir şeydi ama tutamadım kendimi. Abi Surge'ü indirelim. Surge benim muhteşem antilerimden bir tanesi. Geri bas lan. İndirdiler çocuğu. Buzz'ın buraya gelmesinin ihtimali bile ne yok. Çünkü yarım canlı Shelly'yi yakaladı orada. Fight'tan çıktığını anlamıştır.
Aynen. Vallahi bazıların olması iyi. Abi o Surge'ü indirelim ama biz ya ortada. Arkadaşlar. Surge'e hiçbir ihtiyaç. Adamsın lan bas. Abi iki tane bas kaldı. Şurada solda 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 solda. Oli var Oli. Şu solda arkadaşlar. Heh. Lan birbirinizi... Ya keko bunlar ya. Sen... Ay bir an var ya Oli'yi indiremeyeceğim zannettim ki ben indiremedim, Baz indirmiş. İyi gene güzel ikinciliği de yakaladık bu arada. Çok tatlı. Bu şekilde de arkadaşlar 1108 kupaya ulaşmayı başardık. Ve 7 win streak'le bunu başardık arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.